Düşüyorum. Giriyor kanka. Kanka bir daha atsana.
Takım bak Ö'ye basıp takım kabul yazarsan kabul eder. Acı atıyorum abi. Evet arkadaşlar, yeni hesaba geçtim. Joy Graphic V iki. Evet arkadaşlar. Al ağzına kanka senin. Videodayız vardı, kamera bakma yani. Baya bu oyunuz arkadaşlar, ben de komik yerleri keser biçerim. Video iki dakika olmuş. Aa. Arkadaşlar espriyi anlamayanlar için hani videoda komik yer yokmuş falan. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar A F K şu an. Şimdi ufaktan şimdi buraya alt yazı geçelim. Unutma canı. Tamam. Şimdi bak. Kanka ya olacağın A F K'yı. Bütün altınları da buraya attım. Şimdi adamlar bizim beri gelip kırmasın diye hemen kaplıyorum çaktırmadan. Ama belki de çaktırırım arkadaşlar. Ağın altına
Ben de sarıyı.
Bu lavuk kim?
kanka, Allah belanı vermesin. Maviler bize gidiyor. Kimi bekliyoruz biz oğlum? Maviler geliyor.
Sen yürü, ben bunu kırarım.
Tamam kanka, ben de bunun dişleri kırarım. Tak maviyi eledim bir tanesini. Sen bu arada adamları aradın mı? <laughs> Aradın mı?
Aradın mı?
Abi açmışsın, dur. Kırmaya gidiyorum, kırmaya gidiyorum. Çok iyiyim, çok iyiyim, çok. Ananı s**eyim oğlum. Öyle bir ek mi var? Bacı ben senin. Yavşak.
Oğlum ben onları...
Turunculara gideyim mi? Base'de değiller nasıl olsa. Ben gidiyorum turunculara. Oo, bir tane turuncu arkamda. Allah cezanı vermesin. İkisi de arkamda kaka. Çok güzel bir şekilde arkama. Şuradan gidiyor. <laughs> Hadi hadi. Hadi be, yolları yokmuş. Yolları yokmuş. Ama oyun hava yolları.
Kanka T N T alıp gel. Ya salak mı amına koyayım?
Dur bir tuzak açayım elmas varsa.
Nasıl ki çok korktum. Titredim lan. Ay.
Gördüm gördüm. Sakın şey yapma, geleceğim şimdi, bir tuzak açayım kanka, bezimizin kırılmaması açısından. Bekle bekle.
Tamam.
Bloğun yok mu? Aa ben atlıyorum.
Gir.
Ben bunu aldım galiba. Aldım. Bu çok kötü rekt atıyor.
Çok pis vuruyor oğlum ya.
Ah be, çok kötü rekt atıyor. Nelix.
Ben de özürlük ya.
Sen öyle atlarsan tabii sen de özürlülük de ben arkadaşımı yedirtmem yedirtmem.
Tutamayacak.
on iki tane zörmüt. Zörmüt. Sen al bunları, biliyor musun? Sen al bunları, biliyor musun?
Kanka.
<laughs>
Kanka dur hemen set yapayım kendime. Çok korktum. Seninkileri tahta chest.
Değil mi? Ne ne?
Tahta chest'e attım, sen de yap.
At sen çiz. Tamam mı kaka? Yok alamayı biliyorsanız yani bu oyunu oynuyorsanız açadığımız like boyut başı çok seviyorum. Arkadaşlar yalan. Geldi adam. Tamam. <laughs> Tamam tamam var mı? Sakin ol, sakın bana. Dur şimdi ben burada duruyorum.
Ya oğlum oynadığım yere baksan bir. Fareyi hareket ettiremiyor.
<laughs> Koskoca oyuncu monitörü.
Gel buraya gel. Reisler.
Amına koyayım, dönüyorum.
Ya. Attım ikisini de ama kırıldı zaten.
Tamam neyse. Evet o yeşiller geliyor. Vallahi geliyor. Böyle ben öldüm.
<laughs>
<laughs> Ya ekrana böyle soldan böyle pat bir koyacağım, yuvarlayacağım ekranı. Heyecandan düştüm. Bir de Fraps yüzünden ağzına Fraps kere senin Fraps etkileri izliyorsanız ananızı bacınızı. Yok varmış varmış.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Bir kişi daha çıkıyor sanki. Be <laughs> Logo yaptı harekete bak.
Kaç! Kaç!
Ananı.
Anladın mı?
Geliyor mu? Oğlum ne ara geldiler? Çok hızlı yol yaptılar biliyor musun Harun?
Oha. Baksana nasıl
Ama bacı. Çok lavum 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 ben lok. Gap yedi ya. Geldi balta almış oç.
kırıldı.
Öldürdüm kanka birini.
Tamam üstteki inmesin. Geldi.
Onu da öldürdüm.
Helal.
Bekle birlikte girelim.
Yemin ederim adamlara diye bekledim.
Bir şey diyeceğim.
Çaktırmıyorum.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşurum.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene söylerim.
<laughs> Ya siker misin yanına mı bırakırsın?
Vallahi bile adamlar diye.
<laughs> Evet arkadaşlar ekrana bir oylama açacağım.
Hani adamlara birlikte girelim.
Siker misin yanına mı bırakırsın? Canım az ondan ya, neyse kanka ağlamayacağım şimdi yani. An Ananı sik. Atladı gördüm. Ölü s**.
<laughs> Çok fena uçurdum lan seni.
Of.
Çok tilt bir adam biliyorsun değil mi?
Ellerim tutuluyor oğlum, bilgisayar şey.
Yok oğlum uçuruyor ki biz bir şey yapamıyoruz. Baksana kaçarak oynuyor ya bir de orospu çocuğu. Bacısının bacaklarını kıracağım bunu.
Atlıyor atlıyor. Arkadan aldım.
Aman be. Ya yiyemedim gapple. Ölmedi mi daha orospu çocuğu?
Arkadan yine gidiyor.
Diğer arkadaşı da geldi.
Ya aman sikeyim.
Geldi ama diğer arkadaşı da onu eledim, diğer arkadaşına o da beni eledi.
Gel. Oğlum nasıl oluyor? Çıldıracağım. Bana ufacık mousepad.
<laughs> Üste pustu kesin bu orospu. Aha turkuazları kırmışlar. Mor bize geliyor. <laughs> Abi kişi kalmıyor.
Orospular bizim base'den çıkmazlar ki.
Aman mor bizim üstte kaka. Benim orta etti.
Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Durdurun, onsuz olamam artık. Yaktın gururumu, uzaktan uzağa dayanamam hiç kimselere yaramam artık.
Açtılar ya. Sikim. Frame drop yeme ananı. Tom bir koyacağım ekrana. Of ne güzel oldu. <laughs> Oğlum böyle biz niye sinir oluyoruz amına ya?
Kanka ben mouse klavyeden çok sinir oluyorum.
E, değil mi? Yapabilirsin ama yapamıyorsun ya, değil mi? Kısıtlanıyor. Oğlum bir tane yan monitör alayım ben, kırık yanıma ona çakayım ben sinir oldum. <laughs> Ne güzel olur amına koyayım. Sinir oluyorum, tak monitöre çakıyorum bir tane. Benim eski monitör öyleydi, Neco'ya sattım. Çakıyordum ikide bir monitör. <laughs> O zamanlar yeni eski bilgisayar var işte. Minecraft oynam dedik. Amına kodum ibneleri. Her gün Skywars o zaman. Adamların base'e gittim neredeyse. Skywars zamanları güzeldi be arkadaş. İşin gücün tıraş. Öl ananı s**eyim. Neyse sıkıntı yok benim.
Lan yatakları götürdü.
Ya kanka vallahi alacağımız adam.
Ya nasıl yol yapmak şimdi abi? Of.
Aa öldü benimki. <laughs>
T N T'm var kanka.
Tamam kanka, ben aşağıdan aşağıdan öldüm ben. Benim ölüşü görsen var.
Şey var ben böyle. Kanka yatakları kırıp yatakları
Ama ne oldu, bizim base mi açık? Yok değilmiş abi, nasıl kaplan öyle aklım gitti hanım. Sen git önden kalk.
yatakları kırıp
Abi neredesin? Ya hadi be. Usta sesin çok kötü geliyor, esprilerine bile gülemiyorum. Oğlum şu end taşını kaplamayın. Sikeceğim babanızın.
kanka şeyim var.
Kapatın ha!
T N T'm var kanka.
Aman aman işte çıkıyor. İşte çıkıyor. Yoksa gidecekler. Yoksa gidecekler. Aha lokoya.
Aldım.
<laughs> Bir tane atacağım şimdi. Ya böyle bir şans yok.
Ölme kanka, T N T atacağım.
Tamam attım bir taneyi. Diğerini de kestim seri. Aha bilgisayar drop. Kırıyorum ben.
Sen, sen kır.
Kırdım kankam.
Helal. Ben öldüm.
Bilgisayar drop yeme. Ananı sikeceğim şimdi böyle. Koyacağım üstüne amına kodumun bilgisayarına.
Kırdın değil mi? <laughs> Kanka siz
<laughs> Ağlıyorum falan değil mi? Gelir şimdi kapıya. Kanka vurdu. Ya Prep yüzünden yiyor da abi, anı çıksın be. Montajda çok, editte çok güleceğim kendime kesin. Abi koyacağım şimdi. Ne yapıyorum oğlum ben? Oo bacının sik. Bacıma harbi vuracağım şimdi monitörü bir tane. Arkadaşlar aile yayını, aile yayını. Onların bezlemişsin kaka. Harun duyayım ben.
Evet kanka gel.
Ha tamam, şey kes, duyma gelmedi yani. Ne diyorum arkadaş ben, boş siktir. Oo, oo paket açtım paket.
Aldım onu.
Ben de onu aldım.
Helal. Hadi mavilere.
Ya bak şimdi sinirden vuracağım biliyor musun? Sinirden vuracağım şeyi.
Buradan hemen mavilere ama bana şey
Kanka bak setin yoksa al bunu set yap kendine. Al bunu set yap kendine. Setup kim koyayım ya. Bilmediğim insanların ismini söylüyorum, bir gün s**ler beni.
kanka Turkuaz'a gidebileceğiz mi? Ama ben
Gider miyiz? Gideriz.
Ya gidelim. Balta alabilir miyim?
Alayım kanka. Bir tane de T N T alayım alabiliyorsam.
Dur ben. Dur be.
Aga be sesin geç geldi. Arkadaşlar. Sesin geç geldi. <laughs> Şey var ama bende ateş topu işe yarar mı acaba? Neyse T N T alamıyorum ama şey alıyorum kanka, balta aldım yani.
Tamam tamam gel, balta bende de.
Turuncular onlarda şu an.
Söylemiyorum arkamı, söyle bana gelin.
Tamam tamam gelmiyorlar şu an, fight tutuyorlar kendi aralarında.
Yaklaş.
Yaklaştık yaklaştık. O turkuaz'a turkuazmış zaten onlar ama <laughs> turkuazlar da adı.
<laughs> Kaslarından.
Aa geliyor, bakıyor bize, bakıyor bize.
<laughs> Özür dilerim.
Aman! Ben düşürdüm diyorum ya usta.
Kanka bana da geldi bu puan, ben aldım.
Ta, hayır sen düşürdün de alev topuyla düşürdüm onu, altıma attım, aklını aldım çok. Deli taklidi yaptım. Afalladı herif.
on altı tane blok, bir tane kazma, bir tane balta, bir tane kılıç neler yapıyor.
Kanka şimdi.
Hiçbir şey yapılmaz, daha yolda yürüyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Şimdi arkadaşlar siz beni izleyin bak, vallahi sekiz yıldır bu oyunu oynuyorum profesyonel olarak. Şu soldan direkt yol yapalım. Tamam geç önüme Harun, yok bir şey demeyeceğim.
Belanı vermeyecek kırar gibi değil.
Önüme geçti arkadaşlar, siz videoda gördünüz. <laughs> Kendi yaptı, kendi buldu. Aa kıracağım Harun. Sus, bak ha, çok ses çıkarıyorsun ki arkadaş, ben böyle kıramam.
Adaş
Kıramayınca sonra bana bağırma. Bilgisayar drop yemenin zamanı değil, ağza koyarlar. Obsidyen kaplamış lan bunlar, deli bunlar koyayım.
arkanda kanka.
Arkamda olsun bana. <laughs> Sokacağım ağzına. <laughs> Hadi işte. Duydum ben değil mi, üstteyim onların. Dur dur atladı. Dur lan şey, yoklar galiba.
Kapıyı, kapıyı neden kapat? Kanka bunlar elenmiş ki biz kime geldik?
Dur dur kırayım.
<laughs> Gel
Aa abi nasıl? Oğlum obsidyen ne bunlar?
dur.
Şurası açıkmış amına koyayım ya.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Kim alev top atsana.
Ben
<laughs> Ya gerizekalı.
<laughs> Bir şey olmamış gibi. <laughs> Yani her zamanki halim ben.
<laughs> Tamam kanka, ben yan base'i kırıyorum onların.
Kanka.
Kırdım adam. Aynen. Yo turuncuymuş. Oo. Oh my teeth. <laughs> Çok güzel kaçıyorum lan. Oo. Çok güzel kaçıyorum lan. Çok güzel kaçıyorum lan. <laughs> Yoruz bu içi. O karım bu karım koskoca bir mokarım. <laughs> Bak ikimiz de birbirimize bıraktık işte, bu kadar iyi insanlarız yani.
Kanka kalk artık.
Ne ne diyorsun oğlum?
Ya nasıl ne diyorsun oğlum ya?
Şey bizim güçlendirmeleri açtım ben.
Ya beyde mi? Gel.
Aman be. Aman
Abi tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni.
ananı sikeyim.
Dur hemen yolu ya yukarı nereye çıkıyor?
Yukarıdan atladım çünkü.
Ya amına koyayım, iki tane blok koysan ben de geçeceğim. Diyorum mal mısın ya?
Dur geliyorum kanka, herifi kırmasını önledim, sen hala iki bloktasın.
Kanka iki tane yan yana koysan ikimiz de gidecek.
Ne bileyim be adaş be. Oo, o anda düşüneceğim Harun nasıl geçsin karşıya. <laughs> O ağzına senin. Baksana tipe, baksana.
Kanka sen önüme geçmiş ol.
Tut. Abi bu kadar özürlü bir insan yok, baksana ona tutturamıyor.
<laughs> Ya.
Bacını hareketleri kızandı.
Yürü yürü. Kanka bunlar vuramıyor biliyor musun? Elmaslı'yı az önce direkt attım.
Ya özürlü bunlar bu oğlum, özürlü. Ben arkaya attım elmas. Aha.
Elmas attım ama şarkı yok.
Herif burada ama da şey elmas attık ama.
Geldim.
Herif burada. Allah!
Ya götünü nasıl kurtardım sen biliyor musun Aygıt?
Eyvallah kakamsın. Aha, atladı. Kanka ben de atladım.
Doğacağım ama nasıl doğacağım?
Kırmasın. <laughs> Aha düştü düştü.
Düştü aşağı düştü. <laughs>
<laughs> on altı zümrüt, on altı zümrüt.
Kanka hemen geliyorum, set yapalım bir de. <laughs> Hemen kendisi yapıyor.
Gel gel. Gel hadi gel. Bak yere atacağım şimdi korkudan.
Hadi geldim.
Al. Hepsini attım.
Hepsine de attım. Sen de al.
on tane kaldı işte kanka. Diğerleri dedi ayarlarız bir şeyler kendi aramızda.
Kanka iki tane görünmezlik aldım. Al birini sana. Gidelim kıralım hemen, attım sana.
Tamam. Ver eyvallah.
Bekle kanka.
Ben içeyim mi burada? İçeyim burada.
Ben kahve <laughs> şey yaptım. Balta aldım.
Ben de son derecede aldım.
Ama ben de son derece değil kanka. Şey tahta sen kırarsın o zaman.
Ben de son, ben kırarım şimdi giderken. <laughs>
Kanka dikkat et. Onlar da çünkü almış oldu. Tuzağımız da yok.
Kendi kendine çıkamıyor çabuk.
Hayır geldim diye bak. Dur, nerede?
He.
Aha.
Tamam içelim mi?
İçelim kanka.
Oo. İç adam burada çıkıyor.
Yürü. Gösterme bir şey.
Ee nerede bunlara gideceğiz?
Gel gel.
Görünmezlik bitti, tamam.
Yolları nerede oğlum?
Kırmışlar ibneler.
Ay başka yerden gidip geliyor.
Orada. Tamam kanka bitti zaten <laughs> görünmez.
Bir saniye.
İki loko, iki loko. Aman gideriz gideriz gideriz.
Oğlum. Git sen git, geliyorum.
Aa yeni bitti.
Tamam bir tanesini ben oyalıyorum burada, sen git.
Tamam oyala, ben kırıyorum.
Atmıyorum da öldürmüyorum da.
Osuttum.
Gördün mü?
Kırdım kırdım.
<laughs>
Helal be. Ben içiyorum görünmezliği.
Geç kanka, ben göstere göstere atlıyorum.
Hızlı da içtim. Gel sana da hız falan atayım, bekle.
O da içti kanka. O da içti burada. O da içti burada. Burada burada kanka.
Tamam. Abi telefon ettirdin ya bizi, nerede bu? Aa.
Ya yandan gitmiş olmasın?
Olabilir.
Çünkü yoldan zıpladı, şey izleri çıkıyor ya zıplar.
Aa burada burada. Bak şu kırmızı bezdi. Yanımızdan geçmiş.
Bak.
Abi kırmızı bez bizmişiz.
<laughs> Nerede be?
<laughs>
Ben de ben de. Ben.
Sik babanın kafasını. Arkadaşlar bu arada hiç video gibi değil çünkü biz komik olan yerleri ben atacağım oraya editleyip yani. Öyle makara muhabbet sohbet döndürüyoruz yani. Bir de Harun kötü oynadığı için çıldırıyor arada, o sıkıntı yok onunla. Evet arkadaşlar mikrofonu kapadım, şimdi bir <laughs> Harun'a fışkırtma çekeceğim. Bir kere kasılmalı oynayalım mı Harun, ne diyorsun?
Oynayalım kanka. Buraya doğru.
Kasım kasım kasım.
Kanka bu.
Aman turuncu buradaymış. <laughs>
Ananı sikeyim. Artık onu. Oy.
Ya kanka nasıl oldu daha kadar ne ya? Oo, onları mezleyeyim, onları mezleyeyim, onları mezleyeyim, onları mezleyeyim. Ananızı s***
Kanka ben
Ben böyle ozüllü gibi şey yapayım.
buradan da geliyor.
Oradan da geldi.
Köpek gibi
Ben öldüm, aldın onu değil mi?
kanka yarım kalbim vardı.
Onu gördüm. Ben onu dalıyorum.
Tamam kanka.
Abi ne yapacağım? Ne yapacağım?
Dayı.
Aa griler bize geliyormuş.